Et istiyorum, et istiyorum.
Örümceğin delisini de ilk defa görüyorum. Modelin ne lan senin? Bu muymuş abi? İnsan yüzlü örümcek görenlere hayrete düşür. Ulan hayrete düştüm. Abi renkli menkli desenli bir örümcek. Bunu insan yani bulutlar da benzeyebiliyor, yıldızlar da. Bir tane yorum var. Ne alaka, bana <laughs> benzemiyor. Ya buranın örümceği de hiç bitmiyor. Ev benim evim mi, örümceklerin evi mi belli değil. Lütfen işinizi yapın. Öncelikle bunun için en doğru kişiyi aradınız hanımefendi. Yarışlardan arta kalan zamanlarımda bizzat kendimin geliştirdiği ve aynı zamanda da kendi üzerimde parfüm olarak kullandığım atla deve değil ya 9000 adlı böcek ilacım sayesinde bu sorunu kökünden çözeceğiz. Nereye gidiyorsunuz? Ablacım örümcek dediniz, içerideki başka bir şey. Kimlik sorsam bana çıkartıp kimliğini gösterecek.
Örümcekten sıçmak ne kadar zor biliyor musun? Ağla beraber çıkıyor, o da ağ yapışıyor, o da kıçıma yapışıyor. Ben de istemez miyim sizin gibi löp diye sıçmak?
Ne dertler var be. Ulan ensemde dolaşma, gıdıklanıyorum. <laughs> İyiyim arkadaşlar, sıkıntı yok. Spider olacak. Spiderman, Spiderman. Bak geliyorum seni yakalamaya lan. Ağımı atarım. Diğer örümceklerle yatarım. Ahanda yakaladım. Beni hastaneye kaldıralım. Merhaba arkadaşlar, ben At Kafası ve bu da At Kafası kanalı. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Spider oynayacağız. Yani bu oyunda ya katil bir örümcek olup hayatta kalmaya çalışanları yakalayacağız ya da bir hayatta kalmaya çalışan olup katil örümceğin bulunduğu kulübeden kaçmaya çalışacağız.
Abi bak örümcek buldum, nasıl?
Çok tatlıymış kardeşim, adı ne?
Kader. Bak şu anda da Kader ağlarını örüyor.
Ve oyunumuza geçmeden önce bu çocukların neden şöminenin başında toplandıklarını sırada gün sorusu var. Eğer bir örümcek olsaydınız bir gününüzü nasıl geçirdiniz, bunu yorumlara yazabilir misiniz? Ve dilerseniz artık kendimizi örümceğe sokturup örümcek adam olmaya başlayabiliriz. Bak bak, ben de dedim ki nereye dönersen dön kıçın hep arkandadır. Hani anla, sağa da dönsen arkanda, sola. Örümcek mi o? Beni sok, Spider olacak. Arkadaşlar kafasına bir tane vursanıza, ne izliyorsunuz, TRT belgesel mi? Örümcek konuşmadı ama sanki dedi ki senin ben sıfatın. Tamam örümcek soktu da bu hareketler ne? Ağ bağlantısı başarısız oldu galiba. İşte bu yüzden başka bir adamın parmağını çekmemelisin. Oh, yo, yo, yo. Amca çok komiksin, Allah belanı versin. Ama cidden sen iyi bir çocuksun at kafası. Çocuk senin babandı. Senin amcan olmaktan gurur duyuyorum. Amuca anladık amuca.
Şimdi bana biraz daha püskevit uzat, açlıktan ölüyorum. Hayır amca, ondan değil, yaşlılıktan ölüyorsun. Bu ses de neydi? En sevdiğim roman çalı sesi. Büyük ihtimalle bir şey değildir ama gidip bir bakmalıyım, hemen döneceğim. Zaten ecelinde yakında amcacım. 6 yaşında kimse uyanmasın diye gece evde çişe giden ben. Amca korkudan kollarım çıktı. Sen dönünce beni Allah rızası için bir çıkıkçıya götürelim. Çabuk kaç buradan. Hayır, artık bayramda bana kim para verecek? Hayır amca, bunu benden isteme, seni burada bırakamam, güle güle amca. E siz kimsiniz? Neresi burası? Amcası Ölenler Derneği mi? Yazık, amcasının ölümünü kaldıramadı, travma geçiriyor.
Sanırım dışarıda bir şey gördüm.
Gözünü kapatırsan görmezsin, problem çözüldü bence. Arkadaşlar belki arkadaş canlısı bizle arkadaş olmak istiyor. 8 koluyla da bize sarılmak istiyor. İstemiyormuş. Arkadaşlar belki de karnı aç, bir tane daha bir şey yese doyacak. Doymadı. Arkadaşlar belki de kaçmamız gerekiyordur. Arkadaşlar belki de pis örümcek, kaka örümcek, geç içeri. Seni bir doyuramadık ya, bir de evin her köşesine sıçıyorsun. Sana tuvalet eğitimi vereceğim, kıçın biraz medeniyet görsün ya. Yine ne istiyorsun? Avel avel suratıma bakıyorsun.
At abi bana et ver, çok acıktım.
Lan sana her gün et yetiştirmekten makyaj malzemelerimi alamıyorum. Normalde photoshopsuz, montajsız, makyajsız gerçek halim bu.
Et istiyorum, et istiyorum.
Örümceğin delisini de ilk defa görüyorum. Modelin ne lan senin? Bu muymuş abi? İnsan yüzlü örümcek görenlere hayrete düşür. Ulan hayrete düştüm. Abi renkli menkli desenli bir örümcek. Bunu insan yani bulutlar da benzeyebiliyor, yıldızlar da. Bir tane yorum var, ne alaka, bana <laughs> benzemiyor. Ya buranın örümceği de hiç bitmiyor. Ev benim evim mi, örümceklerin evi mi belli değil. Lütfen işinizi yapın. Öncelikle bunun için en doğru kişiyi aradınız hanımefendi. Yarışlardan arta kalan zamanlarımda bizzat kendimin geliştirdiği ve aynı zamanda da kendi üzerimde parfüm olarak kullandığım atla deve değil ya 9000 adlı böcek ilacım sayesinde bu sorunu kökünden çözeceğiz. Yaramaz küçük tatlı kıllı şey evin neresinde? Burada.
Nereye gidiyorsunuz? Ablacım örümcek dediniz, içerideki başka bir şey. Kimlik sorsam bana çıkartıp kimliğini gösterecek. Örümcek ne olacak? Vallahi eğitin, sırt çantasını takın, beslenmesini hazırlayın, okula gönderin. 8 kolu var zaten, okuldan döndüğünde de size ev işlerinde yardımcı olur. Demek 8 kolun var.
Örümcekten sıçmak ne kadar zor biliyor musun? Ağla beraber çıkıyor, o da ağ yapışıyor, o da gıçıma yapışıyor. Ben de istemez miyim sizin gibi löp diye sıçmak?
Ne dertler var be. Beni sok, beni sok. Lan ensemde dolaşma, gıdıklanıyorum. <laughs> İyiyim arkadaşlar, sıkıntı yok. Spider olacağım. <laughs> O kafam, sadece ölüyorum. Instagram'daki kızlara bin basarım. Spiderman, Spiderman. Bak geliyorum seni yakalamaya lan. Ağımı atarım. Diğer örümceklerle yatarım. Ahanda yakaladım. Beni hastaneye kaldıralım. Gel buraya, kaçma, seni görümce adam yapacağım. Yine kapıyı suratıma kapatacaksın değil mi? Bu sefer yemezler. Yine yedim. Minik bir örümcek çatıya tırmanmış.
Önüne geleni yemiş çünkü karnı çok acıkmış.
Bunda bir şey eksik. Ya, iğrenç bir şey. Nasıl bir insan? Tadı tuzu yoktu bunun ya. Orçun mideme oturdun, zıkkımın kökü diyorlar ya, o sen olmalısın.
Bu menü lezzetsizdi ve ikram şekli de kötüydü. O yüzden puan kırıyorum. Şimdi Allah için bunun servisi güzel. Tadına bakalım. Biraz baharatı eksik gibi. Bir de bundan sonra bu insanlara bağırsak koymayın. Bağırsağa karşı alerjim var. Buradan da puan kırıyorum. Yemeğin üstüne de bir korona tatlısı deneyelim. Fazla şekerli bu da. Buradan da puan kırıyorum. Bu mekana puanım 0. Bir daha da gelmem buraya.
0 0 0 0.
Kırmızı anahtar. Benle beraber tekrarlayın çocuklar. Kırmızı anahtar. Peki kırmızı anahtar hangi kilidi açar çocuklar? Daha demin söyledik rengi. Cümlenin içinde de geçiyor. Hangi renk? Ha, kafasız mısınız? Bakın renkleri öğrendim. Hemen kafam büyüdü çocuklar. Zekileştim. Bu ne? Mavi anahtar. Bu ne çocuklar? Daha demin söyledim. Mavi kilit. Bu kim çocuklar? Başka bir çocuk. So what is this children? This is a green key. Peki yeşil anahtar nereye girecek çocuklar? Elime girecek. Alalım elimize levye. En sevdiğim yemek bezelye. Levye ile de tahtaları kırıyoruz. Çok yorulduğumuz için pil alıp kendimize takıyoruz. Pil giren her şey çalışıyor. Keşke sana da pil girse. Evet çocuklar, burada yeni farklı bir rengimiz var. Acaba bu rengimizin adı ne? Aa, tayinim çıktı. Başka okula gidiyorum. Bu anahtarla bu kasayı açıp böcek ilacını alıyoruz ve böceği sıkıyoruz. Burada merdiven var. Bu merdivene benzemiyor ki. Bu bebek geçidi gibi bebek, hani bebekler çıkması kaç bebe ay bebeği. Merdiveni buraya yerleştiriyoruz ama tırmanmıyoruz bile. Sadece böyle daha güzel gözüküyor diye koydum. C4'ü de alalım. Buradan Roblox serverlarından Counter serverlarına geçiyoruz.
Buradan da İngiliz anahtarını alıyoruz. Bunu kullanabilmemiz için ise bir İngiliz'in evi lazım.
Tamam oğlum, ben bitiririm oyunu.
Evet çocuklar, öğretmeniniz geri döndü. Peki bu hangi renk? Bu sefer de ben söylemiyorum. Enaktar gibi sadece kaybolduğunda aranan biri olmak istemiyorsan nasıl olsa hep o paspasın altındadır, rahatlığını vermeyeceksin kimseye. Ben niye bu kadar yükseldim?
Erkan anahtarlar koltuğun altında kalır ben.
Hadi kaçalım buradan arkadaşlar. Ben düştüm, beni bırakın, kendinizi kurtarın. Beni unutmayın ama, olur mu? Çocuğunuza benim ismimi verin. Hadi güle güle arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün burada Lorraine Cheney'nin mezarında toplanmış bulunmaktayız. Kendisi hayatı boyunca dikine giden bir insandı ve o yüzden de bu merdiveni çok severdi. Vasiyetinde beni bu merdivenle gömün demişti. Ama mezara sığdıramadık çünkü biraz toplu bir hanımefendiydi. Bu merdivenle nerelere tırmanmadı ki? Ayşe teyzelerin bahçeden dut mu toplamadı? Ağaçtan kedi mi indirmedi? Evdeki ampulü mü değiştirmedi? Yani bu merdivenle çok anısı vardı. İyi kadındı. Ama işte takdiri ilahi.
Ben de bir örümcek suresi okuyayım bari.
Ben oynarken eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Bu oyunda da yapacak bir şey kalmadı ve bu videoda buraya kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Ve o zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.